Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak seküler olsun, dindar olsun, başı açık olsun, başını örtmeyi tarif etsin. Güvencesiz, yoksul tüm kadınların güvencesiyiz. Biz AK Parti'nin aldığı yanlış kararlarla eşinin, hayat arkadaşının ya da iş arkadaşının şiddeti karşısında hakkını aramaya korkan kadınların o mücadelesi sırasında madden ve manen desteklenmesinin en önemli güvencesiyiz. Biliyoruz ki kadınları katilleri kadar korumasızlık öldürüyor. OECD verileri Avrupa ülkeleri arasında şiddet gören kadınların oranının en yüksek olduğu ülkenin Türkiye olduğunu gösteriyor. Rakam korkunç. %38. Neredeyse iki kadından biri şiddet görüyor bu ülkede. Kadınların %70'i geceleri sokakta yürürken kaygı duyduklarını ifade ediyorlar. İstanbul Sözleşmesi'nden iki elimizi kaldırarak oy verdiğimiz o sözleşmeden tek bir imzayla çekilen kişi kadınların arkasından, çocukların arkasından devleti çeken kişidir. Tarih önünde sorumludur, tarih önünde mahkumdur. Çözüm kadınlarla ve cinsiyet eşitliğine inanan erkeklerle birlikte kararlı bir mücadeleyi sürdürmektir. Cumhuriyet Halk Partisi bu kararlı mücadelenin Türkiye siyasetindeki en önemli kalesidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 23 Mart'a giden bu yolda, devamında iktidarı devralmak üzere çıktığımız bu yolda hep birlikte olmaktan, kol kola olmaktan, omuz omuza olmaktan ve kendimize değil memlekete dair hedeflerini hayata geçirmek için inançlı ve kararlı olmaktan dolayı onurluyuz, gururluyuz. Bekar kadınlar sahiplendirilmesi lazım diyenlerle iktidarı için ittifak yapan değil, ilk atacağı imzayla İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar meclise yollayacak bir Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye gidiyoruz. Türkiye'nin aydınlık yarınları için 23 Mart'ta gel, seç, tarihe geç diyoruz.